Katıl üyelerimizden Murat Bey'in isteği üzerine Entra hissesine bakalım. İlk bakış yapıyoruz. FAVÖK yedi yüz seksen beş milyon, finansal gideri sekiz yüz seksen üç milyon. Yani FAVÖK'ten fazla finansal gider var. İşimiz zor çünkü zor bir hisse analizi olacak. Çünkü borçlu, borç ödemeleri var. Bir şeyleri anlamaya çalışacağız. Peki borç ne olmuş? Borcun azaldığını görüyoruz hoş bir şekilde. Net borcun azalması pozitif bir durum. Hissenin F D FAVÖK'ü on üç, yani yüksek. Yani FAVÖK'ü yetersiz bu piyasa değerine göre ve firmanın borcu da var. İşimiz oldukça zor. Evet, P D D'si düşük olabilir ama düşük P D D'nin çok da bir anlamı yok şu anda. Ancak tahta çok ufak olursa öylesi işe yarar. Çünkü ufak tahtayı götürmek için bir sebep aranıyor. Toplamak kolay çünkü. Ama tahta büyükse gelir tablosu önemli. Halka açık piyasa değeri iki nokta sekiz milyar, büyük bir tahta. F K'sı ama üç gözüküyor. He şimdi. Şeyler çıkacak mı bakacağız. Çünkü firmanın borçları var bayağı da yüksek ve bu borçlardan kar yazılıyor. Çünkü enflasyon muhasebesinde borcunun faizi enflasyonun altında ya. Enflasyon şu an yüzde altmış beş. Sen yüzde kırk beş ile elli ile borçlandıysan aradaki farkı enflasyon muhasebesinde kar olarak yazıyorsun. Parasal kazanç olarak yazıyorsun. Bu yüzden borçlu firmaların karları şu an çok iyi gözüküyor ama nakit akış tablosuna bakacağız. FAVÖK'e bakacağız. Ne kadar faiz ödediğine bakacağız. Net bir yorum yapmaya çalışacağız ama işimiz zor. Bunu en baştan söyleyeyim. Faaliyet raporuna bir göz atmak istiyorum. on bir sayfa küçük bir faaliyet raporu hazırlamışlar. Faaliyet alanı elektrik üretim faaliyeti. I C İçtaş Enerji Yatırım Holding. Buna sermayede payı var. Ha, zaten yüzde sekseni burada, yüzde yirmisi de halka açık. İştirakleri vermiş. Bunları isteyen daha detaylı araştırabilir. Burla, buralardan bir şeyler çıkar mı? Bu iştiraklerden gizli hazine çıkar mı gibisinden. Grafiğe baktım. Evet, halka arz fiyatının bayağı altına inmiş, çakılmış yani resmen. Tabi piyasanın da kötü olmasının etkisiyle. Ama firma çok manyak bir firma olsa halka arz fiyatının üstünde olması lazımdı bence. Piyasa bunu alıp götürdü. Mesela bazı teknoloji hisselerini piyasa götürüyor bayağı. Bunu götürmemişler. Demek ki o teknoloji hisseleri kadar yatırımcıları heyecanlandırmadı demek. Veyahut da ederi çok aşırı yüksek değil demek ki. Ki bu kadar düşmüş. Evet. Finansal raporu bitirdim. on bir sayfalık minik bir faaliyet raporu hazırlamışlar. Böyle daha şekilli, şukullu, daha renkli bir faaliyet raporu hazırlanabilirdi. Daha böyle aydınlatıcı, yatırımcıları bilgilendiren faaliyet raporu beni çok heyecanlandırmadı şimdilik. Finansal rapora bir göz atalım. Nakitler ne diyor? bin T L. Kasada yaklaşık iki milyar para var. Güzel. iki bin yirmi üçe göre bayağı bir artmış kasadaki para. E normal çünkü halka arz oldu. Görürüz nakit akış tablosunda. Ticari alacakları artmış yüz on iki milyondan iki yüz altmış bir milyona. Firmanın toplam varlıklarının çok büyük kısmını maddi duran varlıklar oluşturuyor. Enerji hisselerinde genelde böyle zaten. Yani işte alacağı vereceği falan az oluyor bu firmalarda. Duran varlıkları güçlü oluyor. Bu bence iyi bir durum. Hani firmanın nesi var? Abi otuz beş milyarlık duran varlığı var. Bu firmanın işte enerji üretim tesisleri, işte arsası falan değerli. Peki P D D'si kaç? sıfır altı. Yani aslında bu firma ucuz bir firma. Şimdi Entra'yı sen tekrar kurmaya kalksan borsadaki fiyatından kuramazsın. Yeniden kurmak istersen. Yani borsadaki fiyatı ucuz, evet. E peki o zaman bu hisseyi alalım.
E peki kardeşim şimdi bak, borsa uzun vadede zarar ettiren bir şey. Tamam, bu bir gerçek. Uzun vadede borsa zarar ettirir. Hisselerin çoğu uzun vadede düşer. Altına karşı falan. Yani hisse alacağına git altın al uzun vade düşünüyorsan. Ama sen bir hisse alacaksan o hisse gerçekten çok iyi bir hisse olacak. Kısa döneme alacaksın, işte yatırım yapıyor alacaksın, yatırım tamamlayacak, kar artacak. O dönemde altı ay dokuz ay neyse taşıyacaksın veya üç ay veya hareket başlayınca alacaksın, bir ay içinde okutacaksın, yoluna devam edeceksin. Borsa böyle bir yer. Benim gördüğüm bu. E şimdi sen bu firmayı kurmak istesen evet bu fiyattan kuramazsın. O zaman gidip hissesini alayım. İşte bu doğru değil. Çünkü borsada tam olarak bir ortaklık da yok aslında. Çünkü patronlar maaş alıyor. Sen maaş alıyor musun her ay? Falan falan. Neyse bunlar derin konular. Uzatmayalım konuyu. Yani P D D düşük diye atlamayın. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları artmış. Kısa vadeli borçlanmayı kapatmış yalnız. Yani dengeli şimdilik. Ticari borçlarda biraz artış var. Tabi bu sonuçlar altı aylık. Peki üç aylık bakarsak, yani altı aylıkta bakarsak, üç aylıkta bakarsak net borcu, yani banka faiz yükümlülüğü olan borcu azalmış haliyle, halka arz oldu çünkü. Devam ediyoruz bakmaya. Hasılat bir milyar, geçen ayın aynı dönemi enflasyonlu hali bir nokta altı milyarmış. Brüt karı da düşmüş haliyle, esas faaliyet karı da haliyle düşmüş. Şimdi finansman öncesi faaliyet karı yedi yüz yirmi bir milyon var. yüz altı milyon finansman gideri, bir milyar finansman gideri yaklaşık ve şu anda yutuyor bunu. Peki amortisman var mı? altı ay içinde yedi yüz otuz yedi milyon amortisman olmuş. Tabii ki bu da yani kasadan çıkmadığı için ama orada maliyete düştüğü için bunu sonradan ekliyoruz FAVÖK'ü bulurken. Ve firmanın bu dönemde yedi yüz seksen beş milyon FAVÖK, sekiz yüz seksen üç milyon finansal gider olduğunu görüyoruz. Yani evet bunlar doğruymuş. Bazen şey oluyor. Esas faaliyetlerinden diğer gelirlerinde fon var diyelim, para piyasası fonu var, onu yazmıyor şeye. Oradan karışıklık oluyordu ama kontrol ettik. Şimdilik doğru gidiyor yani. Bakıyorum yatırım faaliyeti, yani yatırım faaliyeti var mı? Gidip bakalım bunun detayına not yirmiye. Evet dediğim tuttu. Faiz gelirleri varmış. Dolayısıyla tamam hani sekiz yüz seksen üç milyon finansman gideri oldu ama yatırımlarında da üç yüz kırk iki milyonluk faiz geliri var. O zaman düş bunu, yani yedi yüz seksen beş milyon FAVÖK'üm var, beş yüz milyon finansal giderim var bankaya. E tamam şu anda karın daha fazla demek oluyor. Peki ne kadar? iki yüz elli milyon veya üç yüz milyon neyse daha fazla. Peki bunu dört çeyrek yapsa bir milyar bir nokta iki milyar kar etse, on katı piyasa değeri olsa on milyar piyasa değeri olabilir. Şu anki piyasa değeri on dört milyar ama şu anki bilanço zayıf bilanço. Çünkü elektrik zammı oldu biliyorsunuz. Yani sıradaki bilançoda bunun etkisini göreceğiz. Dolayısıyla bu bilanço en zayıf bilanço. Sıradaki bilançoda iyi toparlanmalar görsek, daha iyi bir FAVÖK görsek o zaman hissenin ederi de artacak böylece. Yani bence fena gitmiyor şimdilik. Nakit akış tablosuna bakıyoruz. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları iki milyar arttı. Güzel, geçen aynı dönemi zarar yazmış. Parasal kazancı net kar tablosunda, yani gelir tablosunda artı olarak yazmıştı. Nakit akış tablosunda ise eksi olarak yazmış. Çünkü o sizin o gördüğünüz bu parasal kazanç gelir tablosundaki Kasaya girmiyor. Enflasyon muhasebesiyle olan bir şey o. Hatta gidip bakalım bu üç aylık dönemde. Finansman öncesi faaliyet karı yedi yüz yirmi bir milyon. yüz altı faiz gelir oldu. dokuz yüz seksen dokuz faiz gideri oldu. dokuz yüz elli üç milyon parasal kazanç yazıyor. Ama bu kasaya girmedi. Mesela altı aylıkta ne kadar yazıyor? iki nokta yedi milyar parasal kazanç yazıyor ama bu kasaya girmedi. Bakın iki nokta dört milyarında düşmüş nakit akışı tablosunda. Eksi yazmış. Niye? Çünkü borçlu bir firma. Ve borçların faizi enflasyonun altında demek. Ama yüksek amortisman var. Amortisman da kasadan çıkmıyor ona bakarsak. Bu yüzden amortisman da artı olarak yazıyor buraya. Ticari alacaklarda falan biraz artış var demişler. Onlar önemli değil. Çünkü firma çok büyük bir firma. Yani burada yüz kırk sekiz milyonun bir önemi yok. İşletme faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışı sekiz yüz otuz beş milyon pozitif. Geçen yılın aynı dönemine göre burada biraz düşüş var yalnız. E normal çünkü elektrik fiyatları geçen yılki fiyattan ucuz şu anda. Enflasyon bazlı. Yatırımlardan o maddi duran varlık alımı bir nokta sekiz milyarlık yatırım yapmış. Büyük bir yatırım yapmış. Gidip bakalım notona. Nereye yazılmış? Yapılmakta olan yatırımlara yazılmış. İlaveler gördüğünüz gibi. yüzde sekiz on beş arası G E S projesi. Yine bir Erzin'de G E S iki projesi. Burada yüzde yirmi beş elli beş. Bu nasıl bir fark arkadaş? Yani yirmi beş mi elli beş mi? Yanlış mı görüyorum? Yo, doğru. Depolamalı R E S G E S projeleri. yüzde on yirmilik bölümü. Yeni yeni bir enerji santrali yatırımları. yüzde yirmi beş kırklık bölümü. Halka arz kullanım yerleri bence güzel. Bakın hiç borç ödemesi görmedim ben. Ve şu anki durumda da bence borcunu döndürebiliyor. Halka arz kullanım yerlerini beğendim. Şimdi borcunu döndürebiliyor. Evet, biraz önce hesapladık ya, yedi yüz seksen beş FAVÖK var. iki yüz elli milyon faiz geliri var. Tam sekiz yüz seksen üç gitti ama iki yüz elli oradan geldi. Faiz geliri eksi beş yüz. Yani yedi yüz seksen beş FAVÖK'ün var. beş yüzü bankaya ödedin. Tam iki yüz elli milyon kar ettiğin gibi düşünebilirsin. En zayıf dönemde bile. Ama bir önceki bilanço çok zayıfmış. Bakın beş yüz on dokuz FAVÖK bir milyar finansal gider olmuş o zaman. Tabii orada da yine faiz kazancı vardır ama bir önceki dönemde nakit akışı olarak çok iyi değildir bir önceki dönem. Bu bilanço bence daha iyi nakit akışı olarak. Tabii şimdi evet halka arza paralar geldi. He ama dur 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 şimdi aklıma bir şey geldi. Halka arz gelirleri daha ne kadar kullandın? Oradan bir faiz gelirin oluyor mudur? Halka arz gelirlerinden acaba diye düşünüyorum. Ve bilançoya gidip bakıyorum. bir nokta sekiz milyar yatırım yaptı. Halka arza ne kadar geldi? iki yüz yirmi yedi milyon bedelli bir lot on lira. Yaklaşık iki nokta üç milyar falan geldi. Ve bir nokta sekiz milyar zaten yatırımlarda kullanılmış. Tamam. Peki. <laughs> Şimdi yine çok zor bir soru soracağım. Bu parayı kullandı ya. Dolayısıyla artık bunları kullandı. Buradan bir faiz geliri elde edemez. O zaman burada gördüğümüz işte faiz geliri gideri tamam artık anladık çünkü yatırımı yapmış. Ama bu gelen bilanço üç aylık, yani yatırımı üç ayın başında mı yaptı, sonunda mı yaptı? Faiz üç ayın başında mı geldi, sonunda mı geldi? Ya da çok net değil. İşte halka arzda bu var yani. Çünkü bir oturmuyor yani sistem. Şu halka arza gittikten sonra dokuz ay bir yıl geçtikten sonra bilançolar oturuyor. Şu anda henüz bilanço tam olarak oturmadı ama son bilançoya baktığımda firma gerçekten kar etmiş. Yani nakit akışı olarak bence pozitif. FAVÖK'üne, faiz gelirlerine, finansal giderlerine baktığımda gördüğüm tablo bu. Son bilanço bence iyi öncekilere göre. Ha, sıradakiler nasıl gelecek göreceğiz ama bu gelen de en zayıftı yalnız, onu da söyleyeyim. Çünkü sıradaki bilanço elektrik zammı etkisini göreceğiz. Tabii her elektrik üreticisine eşit etki etmiyor. Burada en pozitif katkı Enerjisa gibi firmalar en iyi katkıyı alıyor. Ama diğer üreticiler de illaki pozitif etkileniyor diyorlar uzmanlar. Göreceğiz sıradaki bilançolarda pozitif etkisi olur muhtemelen. Ama ne kadar olacak göreceğiz. Finansman faaliyetinden nakit akışlarına bakıyoruz. Pay ihracından veya sermaye artırımından kaynaklı nakit girişi. Evet, halka arz oldu ya, ondan gelir elde etti. Borçlanmadan kaynaklı nakit girişi. Hayda ya kardeşim, senin halka arzı bu kadar para geldi. Ve sen tüm halka arz gelirleriyle gittin yatırım yaptın. Hiç borç ödemedin. E o zaman biraz borç ödeseydin de borçlanmadan kaynaklı nakit girişi yapmasaydın. Çünkü şu anda faizler yüksek. Yeni borçlanma yüksek faiz. Orada tüm parayı yatırımda kullanıp yatırımcıya şirin gözüküyorsun. Ama arkadan, ya tam hani arkadan demeyeyim, bu açık şeffaf. Ama görüyoruz ki nakit akış tablosunda yeni borçlanma yapıyorsun. Şimdi tamam borç öde, işte sekiz yüz iki milyon borç ödemiş, yedi yüz doksan bir milyon faiz ödemiş. Tabi, tabi bunların düzeltmeleri de oluyor neyse ama sonuç olarak yeni borçlanma yaptın. Borç ödedin ama yeni borçlanma da yaptın. Not yirmi üçe gidip bakalım detayına. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları altı ay içinde artmış. Uzun vadeli borçlanmalarda ise azalma var. Kısa vadeliler bir tık artmış. Toplam borcu azalmış o zaman banka kredisi. Evet, zaten bunu görüyoruz net borcun azaldığını. altı ayda da görüyoruz. E peki o zaman niye yeni borçlanmadan kaynaklı nakit girişi var? Çünkü bir borcu ödüyor, yerine yeni borç alıyor. Ama yeni borcu yüksek faizle yapıyorsan o zaman kötü. Yani tam burada borç azaldı gözüküyor da borçların faizi arttıysa ne olacak? Yani toplam borç on nokta altı milyardı. Para birimine bakıyoruz. E zaten tamamına yakını döviz. O zaman iyi. Şimdilik iyi tabii. Çünkü döviz gidemiyor. Peki döviz gidecek olursa ne olacak? Yani döviz daha sert gidecek olursa ne olacak? O zaman kötü olacak firma için. Ha tabii ki işte dolar artarsa elektrikte zam gelmez mi? Yani onu araştırın. Orada fiyatı neye endeksli? Neyle satıyor? Bir dövize mi sabitli yoksa belli bir T L'de mi sabitli? Onu araştırın. Bak bu çok önemli bir konu. Ama emek isteyen bir konu. Döviz, dolar faizi yaklaşık beş altı arası. Firmanın net yabancı para pozisyonu on buçuk milyar eksi. Evet, yabancı para yükümlülükleri görüyoruz burada. Burada da piyasa riski tablosunda da burada da on nokta üç milyar olarak yazılıyor. Yani döviz atak yaptığı anda önce bir net kar zaten eksiye iniyor. Tabii ne kadar arttığına da bağlı dövizin de. yüzde on artsa bir milyar eksi yiyor. Sonra bir de borçlar var ya, bu borçların faizleri de tabii artabilir döviz artarsa bu durumda. Ve firmayı biraz daha zorlar. Takasa bakalım, herkeste az az var. Aylıkta güçlü alıcılara bakıyoruz. Yatırım fonları aylıkta satıcı. Son durumda zaten çok az kalmış ellerinde. Citi Alıcı tarafta aylıkta. üç aylıkta Citi satıcı tarafta, yatırım fonları satıcı tarafta A bir satmış. Alıcılarda ünlü iş almış ama üç aylıktaki satıcılar daha güçlü. altı aylıkta yatırım, emeklilik, ziraat güçlü satıcılar. Alıcı taraf Citi, iş alıcı tarafta daha güçlü altı aylık. Haftalık bakarsak haftalıkta iş, Q N B güçlü satıcı. Yatırım finansman Citi alıcı ama satıcılar daha güçlü. Bakın yedi yüz elli yedi satmış ama alıcı beş yüz doksan iki. Takasta çok elle tutulur bir şey görmedim. Evet, şimdi Entra'da gördüğüm önemli püf noktaları size söyleyeyim. Şu an karına göre on milyar piyasa değeri buldum. Şu anda firma on dört milyar piyasa değeri var ama bu gelen en zayıf bilançoydu. Sıradaki bilançoda elektrik zammı etkisini göreceğiz. Sıradaki bilançoda iyi toparlanmalar ve daha iyi FAVÖK görürsek o zaman hissenin ederi artabilir. Ama bunu ilk yazmıştım. Şimdi diyorum ki buna not düşeceğim. Ama döviz sert artarsa faiz giderleri de artabilir. Bu da zorlayabilir. Borçları döviz. Döviz daha sert gidecek olursa gelir tablosunda bozulmalar önce bir olur ama sonra toparlanır mı bilmiyorum. Çünkü sattığı elektrik dövize mi endeksli yoksa sabit bir T L fiyatı mı var bilmiyorum. Hatta bunu sorayım yatırımcı ilişkilerine. Evet, sorumu yazdım. Selamlar, sattığınız elektriğin fiyatı dövize mi endeksli yoksa T L'ye mi? Döviz artarsa firmanın döviz borçları var. Döviz artarsa finansal giderler muhtemelen artar. Peki buna mukabil elektrik fiyatları da dövizle artar mı? Yani doğal bir hedge mekanizması var mı firmada? Teşekkürler diye yazdım. Yatırımcı ilişkileri et icentera nokta com nokta tr. Evet, kontrol ediyorum. Doğru muhtemelen ve gönderdim. Döviz gidememesine rağmen nakit akışı aşırı güçlü değil. Tam şu anda kar var bence pozitif ama yine de aşırı derecede bir güçlülük yok. Yani şu anki duruma göre bile ben mesela on milyar piyasa değeri buldum. E döviz artarsa finansal giderler daha fazla baskılarsa FAVÖK falan o zaman daha zor olur. Döviz daha sert giderse faiz ödemeleri muhtemelen artar. Çünkü borçlar dövizle. Sıradaki bilançoda elektrik zammının etkisini pozitif hem de çok pozitif şekilde hissetmemiz lazım. Yoksa döviz illaki gidecek yani bir gün. Döviz daha sert gidecek olursa firma zorlanabilir. Gördüğüm püf noktalar bunlar. Zor bir hisse analiziydi. Anlattığım bazı şeyleri anlamamış olabilirsiniz. Çünkü borçlar, işte faiz giderleri, faiz gelirleri, nakit akışları karışık durumlar. Ama eğer anlayamıyorsanız o zaman borçlu hisse almayın. Ama eğer borçlu firmaları analiz edemiyorsanız o zaman borçlu hisse almayın. Nakitteki hisse alın. Böylece kafanız rahat olur ve uğraşmazsınız analiz etmekle. Çünkü borçlu hisselerin analizi zor bu zamanda. Enflasyon muhasebesiyle zaten daha da karmaşık hale geldi. Bu yüzden kafanızın rahat olmasını istiyorsanız borçlu hisse almayın. Hisse analizleri yaparken eğer borcu yoksa diyorum, borcu yok diyorum, nakitte diyorum, net borç eksi diyorum. Bunları da belirtiyorum hisse analizleri yaparken. Videoyu izleyenler eğer abone değillerse yüz bin aboneye ulaşmam için abone olursanız çok memnun olurum ve katıla basıp yüz liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa ve bilançosu geldiğinde de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.